Sen sadece somut bir dünyada var olan fiziksel bir varlık değilsin. Sen titreşen, dalgalanan bir enerjisin. Her şeyin enerji olarak var olduğu geniş bir evrenin ayrılmaz bir parçasısın. Bu sadece enerjiden oluştuğunu anlamakla ilgili değil, aynı zamanda enerjik bir evrende nasıl enerji olarak var olunacağını öğrenmekle ilgilidir. Konuştuğun her kelime, yaptığın her hareket, nefes almak, yürümek, yemek yemek gibi en rutin eylemlerden, duyguların ve düşüncelerin karmaşık labirentine kadar her şey enerji gerektirir ve enerji yayar. Bu duygular ve düşünceler, ister pozitif ister negatif olsun, kendilerine özgü titreşimler yayar ve bu titreşimler yaşam deneyimlerini şekillendirebilir. Çevrendeki enerjiyi etkileyebilir. Bu enerjisel titreşimler üzerindeki ustalığın, içindeki sonsuz potansiyelin kapılarını açabilecek bir anahtardır. Kendini sürekli enerji yayan bir yayıncı gibi hayal et. Sürekli evrene kim olduğunu bildiren sinyaller gönderiyorsun. Bu sinyaller diğer enerjik varlıkları, durumları ve deneyimleri ya sana çeker ya da senden uzaklaştırır. Eğer enerjin öfke ya da hayal kırıklığıyla uyumluysa, fiziksel gerçekliğin de buna uyum sağlar. Doğal olarak hislerinle ve kimliğinle uyumlu olan şeylere yönelirsin. Eğer refah ve bolluk enerjisi yayıyorsan, hayat da sana daha fazla zenginlik ve bolluk getirir. Bunu kullanarak kendi enerjini yaratabilirsin. Senin halinle uyumlu olmayan deneyimleri uzaklaştırman da daha olası hale gelir. Enerjik benliğinin benzer enerjileri kendine çektiğini fark ettiğinde, farklı bir gerçeklik yaşamak istiyorsan, yaydığın enerjiyi yeniden ayarlaman gerektiği açık hale gelir. Basitçe söylemek gerekirse, farklı koşulları ya da sonuçları kendine çekmek istiyorsan, düşüncelerini, duygularını ve genel enerjini istediğin deneyimlerle uyumlu hale getirmen gerekir. Enerjik sinyallerini bilinçli bir şekilde ayarlayarak hayatında tezahür eden deneyimleri değiştirebilirsin. Titreşimlerini arzularınla uyumlu hale getirmeyi öğrendiğinde hayal bile edemeyeceğin bir güce sahip olursun. Dünyayı deneyimleme biçimini kökten dönüştürebilir ve ideal hayatınla uyumlanabilirsin. Düşünceler sadece rastgele zihinsel faaliyetler değildir. Onlar da enerjidir. Titreşirler. Oluşturduğun her düşünce beynindeki nöronlarda belirli bir titreşim frekansını tetikler. Bu enerji etkinliği benzer deneyimleri kendine çeken güçlü bir kuvvet oluşturur. Düşüncelerinden yayılan enerji ve titreşimler, odaklandığın şeyin özünü sana çeken birer mıknatıs gibidir. Bu ilkeyi kavradığında yeni bir gerçeklik yaratabilirsin. Bu ilke, düşüncelerini istediğin sonuçlara yönlendirme gücü verir ve kendi gerçekliğini şekillendirme yeteneğini sana sunar.
Düşünceler gerçekliğinin temelini oluşturur. Bir söz vardır. Düşüncelerine dikkat et. Çünkü onlar sözlerine dönüşür. Sözlerine dikkat et. Çünkü onlar eylemlerine dönüşür. Eylemlerine dikkat et. Çünkü onlar alışkanlıklarına dönüşür. Alışkanlıklarına dikkat et. Çünkü onlar karakterini oluşturur. Karakterine dikkat et. Çünkü o kaderindir. Düşüncelerin gelecekte çiçek açacak tohumlardır. Enerjini nasıl yönlendirdiğine dikkat etmek çok önemlidir. Çünkü enerji dikkatin gittiği yere akar. Seçme özgürlüğüne sahipsin ve bu seçim bile enerji taşır. Albert Einstein'ın da dediği gibi her şey enerjidir. Bu içeriği dinlemek bile enerji gerektirir. Odaklandığımız enerji nihayetinde gerçekliğimizi şekillendirir. Bu enerjiyi nasıl yönlendireceğini ve kullanacağını seçme gücüne sahipsin. Bunu yaparak enerjini hayallerine ve hedeflerine yönlendirebilirsin. Enerjini kontrol ettiğini fark etmek çok önemlidir. Eğer kendini kötü hissediyorsan, odağını seni yükselten bir şeye kaydırabilirsin. Enerjin, pozitif insanlarla vakit geçirerek, sana neşe veren aktivitelerle ilgilenerek ve ilham verici mesajlara maruz kalarak değişebilir. Enerjini korumak da bir o kadar önemlidir. Sınırlar koyarak, toksik durumlardan ve ilişkilerden uzak durarak, öz bakım yaparak bunu başarabilirsin. Evren senin enerjinle senkronize olur. Senin enerjinle uyumlu olan her şeyi sana getirir. Enerjiye olan güvenin ve inancın hayatında büyük dönüşümlere yol açabilir. Enerjiye güvendiğinde almaya layık olduğunu ve cömertçe verebildiğini kabul edersin. Görmeye başladığında fark edersin ki varoluş yalnızca gördüğün şeylerden ibaret değildir. Aşağıda gelen orijinal versiyonun defalarca kısaltılmış halidir. Bu bilgelik ve huzur senin içinden yayılır. Düşüncelerin inançlara dönüşür, hayallerin gerçekliğe dönüşmeye başlar. Hayallerine inanarak ve onlara doğru somut adımlar atarak hayatında olağanüstü dönüşümler gerçekleştirebilir ve dilediğin her şeye ulaşabilirsin. Kendine inan. Evrenin rehberliğine güven. Bu seni amacına yönlendirecek ve bu dünyadaki gerçek görevini ortaya çıkaracaktır. Gözlerini kapat ve içindeki benlikle bağlantı kur. İçinden akan enerjiyi hisset. Sevgiyi, gücü, parlaklığı hisset. Sen enerjik bir varlıksın. Gerçekliğini şekillendirme ve hayallerini gerçekleştirme yeteneğine sahipsin. Sen yeterlisin, değerlisin ve seviliyorsun. Kendine ve evrene inan ve hayatındaki mucizeleri gözlerinle görmeye başla. Düşüncelerini inanca dönüştürmek için aktif olarak inanmak, evrenin ihtiyaçlarını karşılayabileceğine güvenmek, arzularını ve hayallerini tanımak, sevgi ve mutluluğu hak ettiğini kabul etmek önemlidir. Derin bir huzur ve neşe geliştirebilirsin. Unutma, sen okyanustaki bir damla değilsin. Sen bir damla içindeki tüm okyanussun. Titreşimlerini sonsuzluğa yansıt ve yolculuğun sürekli keşif, büyüme ve dönüşümle dolu olsun.
Evren seninle uyum içinde titreşecek, birlikte hayal bile edemeyeceğin bir gerçeklik yaratacaksınız. Düşüncelerini, duygularını ve inançlarını istediğin titreşimle bilinçli olarak uyumlu hale getirerek hayatına karşılık gelen deneyimleri çekebilir ve onları gerçekleştirebilirsin. Buraya kadar geldiysen desteğin için gerçekten minnettarım. Paylaşırsan ya da yorum yaparsan bu benim için çok anlamlı olur. Zamanını ayırdığın için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.